Kazananları oldu dediğim anda Rasim Ozan stüdyoya güneş gözlüğü ve patlamış mısırla çok keyifli bir şekilde geldi.
Bu ne Allah?
Bozuyorsunuz.
Sen algı operasyonu yapsan da bizimkiler hakkı, müstahak bizimkilere.
Vallahi abi. Hiçbir laf yok.
Müstahak.
Vallahi dün izlerken maçı habire 10 dakikada bir Apo abim aradı.
Müstahak.
İyi misin? Kalbin iyi mi? Bence izleme. Vazgeç. Değiştir. Filme geç. <laughs> Tartışma programlarına geç.
Evet. Vallahi maçı seyrettirmedi bana
Demedim mi? Aman dedim Habertürk'ü aç dedim. Bilmem nereye aç dedim. Spor programlarını diğer.
en son
Beyaz TV'de güzel filmler oluyor, onu açabilir.
Beyaz TV'de filmler oluyor dedim.
Onur en son
Bizim son sözün tekrarı var, onu seyret dedim. Osman
Aynen.
aynen öyle ve ama şunu söyleyeyim.
Gökçek, Rasim Ozan.
En son ikinci yarı başladı. Bir ümitle bekliyorum. Üçüncü golü yediğimizde bir baktım gene arıyor. Açtım. Şimdi burada tabii söylenmez.
Aman, aman.
Çok ağır bir küfür ettim Rasim'e ve korkudan hemen bir daha da aramadım.
Aman. İstersen ufak ufak.
Bir süre bir kalayım ya şöyle bir 3 boyutlu film seyreder gibiyim.
Sen o gözlüğü niye taktın?
Bak 3 boyut. Hocam 3 boyutlu sinemalarda böyle takarız gözlüğü. Bir anda olayın içinde gibi olursun. Tom Cruise yanından geçiyor. Scarlett Johansson üstüne doğru geliyor. Hep üste gelse <laughs> güzel. Abi o keyiftir. Şimdi aynı bu hafta bu ligde bunu yaşadım ya. Şimdi sinemada kalmadı, sinema keyfi de kalmadı. Bizim karşı tarafta bir sinema var. Oynuyor şeyleri biliyor musun? Ona DMX mi diyorlar?
Evet galiba.
İzlerken koltuklar oynuyor. Oyuncular üstüne geliyor.
Sahanın içindeki topu ayağına soktu.
Hocam
Ben kimseye
Ertem
hakem
hedef falan
Ya siz
camiasını
göstermiyorum.
kimsiniz ya siz?
kışkırttı.
yavaş biraz yavaş ya.
Haşa Allah mısınız ya? Bu
Aa!
Estağfurullah.
hakemlerden bıktık ya siz. Hep sizin mi dediğiniz olacak ya?
Futbolun
Evet.
Hakemlere biz bir şey söyleyemeyeceğiz.
katili Türk hakemleri.
Bu hakem...
Bir.
Ya Rasim bir dur, Allah seni can...
Destek oluyorum abi, futbolun katili.
Ya vallahi istemiyorum senin desteğini.
<laughs> Sesi kızım.
Allah Allah ya. Ya bu hakemlere hiçbir şey söylemeyeceğiz. İstedikleri bir çalacaklar, düdüklenecekler. Gelecek kenarda kendinden 10 yaş büyük adama hakaret edecek.
Sergen böyle pısırık gibi duracak.
Biz de haklısınız.
İstiyorsan 50, bir dakika, istiyorsan 50 yaş büyük
Sinancım.
Ya bırakın ya bu işleri ya.
olsun. Ben 26 beyler başı
Yıllardır mahvettiniz Türk futbolunu ya.
Sinancım sakin olur musun?
mutlaka hakim hakemdir.
Mahvettiniz Türk futbolunu. Ya Rasim dur ya.
Aman, aman, aman Rasim.
Hocam saat
Duydun musun? Herkes efendi olacak.
Ya siz hakemler dünyayı hakimisiniz zaten ya.
hocam saat 1'i 10 geçiyor.
Futbolun bozukları var ya.
Tanrı, haşa Tanrı.
Ya bir sus Rasim ya, Allah seni
Nasıl bir 10 geçiyor?
Sen bana döndün.
kahretmesin ya.
Aa, Sinan abi de bugün.
Bir dakika.
Rasim saat 1'i 10 geçiyor, benim selamlarım var. Selam göndereceğim, bitiyor program.
Yok yok daha.
Tamam.
Vallahi ayıp ya.
Sinan abi
Buyur, buyur
Kardeşim
Doğru, haklısın.
de
sakin ol.
Abdülkerim Hocam.
bugün sinirini küçük kardeşi Rasim'den alıyor.
Aa, tamam.
Vur abi vur.
Tamam.
Neyse, mazlumu getirin bana. Mazlum. Beni mazlum yaptın. Göster o sahneyi.
Tamam yeter.
Bana dönüyor. Bana konuşuyor. Ben destek oluyorum. Rasim susuyor.
Sinan sinirli bugün, sus.
Göster Sinan abi. Kardeşinden alıyor. Baktı. Ya şey tabii ona aynı kuşak. Döndü bana, mazlum oldum göster. Mazlumu getirin bana.
Tamam mazlum bir saniye mazlum.
Mazlum bir saniye o zaman.
Mazlum bir saniye.
Tamam kabul et, beni mazlum yap.
Nereden aklına geliyor?
Mazlum.
<laughs> Hatırlamıyorum o filmi.
Mazlum bir saniye. Bu maç Alanya'nın Anasının ak sütü gibi hakkıdır.
Ama kara olan süt olan gibi yönetsin.
Şahane oynadı. Aynen.
Yok deme öyle, öyle deme ya.
Bir dakika.
Ya şu mazlumu göster. Üçü birden beni mazlum yaptı ya.
Mazlum tamam. Mazlum.
Mazlumu getirin bana.
Mazlum.
Aa, Otto Bariç ölmüş, haberin var mı?
Güzel. Mazlum. Otto Boric
Ya
Otto Bariç Covid'den gitmiş.
oğlum dur şimdi dur. Dur dur bağırma.
Covid'den evet. Allah rahmet eylesin.
Otto Bariç
Bağırma.
Lan oğlum mamalı mısın nesin bir dur be yavrum be ya.
97-98. Hocam Otto Bariç'i de.
Buna ne oldu ya?
Hayır.
Otto Bariç'i de.
Buna ne oldu ya?
Hamamoğlu gibi futbolcular küfür ederdi. Ben çok iyi hatırlıyorum.
Buna dur ya.
Kemalettin bir getirmiş. Hayır hayır. Ya sen de bugün Sergen'den.
Hocam buna duramıyor ya bu.
Hayır.
Yok.
Ya ben
Sen bir dakika dursana bir dur
Rasim mısırın
Fenerbahçe adına üzülüyorum.
bir dur.
bitti mi?
Bir dur Rasim bir dur ya.
Rasim bir dur Allah aşkına. Rasim bir dur tamam.
Ya bu cuma günü var ya.
Mısır'ın içine bir şey mi kattınız kardeşim?
Ya bu cuma günü kendi programında var ya.
Mısır.
Rasim dur.
Lal gibi lal oluyor dili Kardeşim görüyoruz.
Oynamadık, su balesi yaptık yıllarca.
Ben böyle bir saygısızlık yapıyor muyum?
Kural falan bilmiyoruz abi.
Yok yok.
Müsaade eder misiniz? Siz bir
Bura mazlum.
Yok bak ben bir şey dedim.
şey bilmiyorsunuz dedim.
Piyasaya baktım, transfer
Al Talisca'yı kirala.
Kirala.
markete baktım. Guangzhou'da.
Ya Rasim bir dur Allah aşkına ya.
Onur.
Mazlumu getirin bana. Ya sen Ahmet Çakar'a kızıyorsun, sen bana niye vuruyorsun ya?
Bak gene millet
Sana vurmuyor.
Ver şu sahneyi.
yazıyor.
Bir dakika
Al
Gene
Abdülkerim Hoca
Talisca'yı.
millet yazıyor. Bitiriyorum Sinancım, Talisca'yı vereceğiz zaten.
Ha.
Bitti. Yap görürsün bir gün ne olacağını.
Hocam ben taraf değilim, ben objektifim. Hatta hocam Sergen'i doğradıkça kalbimin bir tarafı oh diyor. Ama öte yandan
Niye? Herkes sapıtmış ya.
Aa yapma sen ne yapıyorsun?
da haksızlık gibi geliyor.
Hayır sen benim tarafımdaydın ya.
Dur dinle beni.
Yine sinirlendiriyorsun ama Sinan abi.
Ya bir taraftan ya istersen mazlumu koy kardeşim, bugün Sinan abi Ahmet Çakar'a kızıyor, bana
Ya ne mazlum ya.
Hazırsa koyalım, Mazlum'la gidelim.
dönüyor, Rasim sus. Ben konuşmuyorum, yine bana sus diyor. Mazlumu haline getirdiniz beni. Çakar bugün ama sen bak Apo abi de Fenerbahçeli. Sergen'e karşı bir aşırı güç, orantısız güç kullanımı var değil mi?
Bravo.
Var değil mi?
Ahmet Hoca çok ağır yükleniyor yani.
Bilmiyorum. Bir orantısız güç kullanımı şöyle.
Seviyor ama.
Böyle sevgi.
Severim ben Sergen'i.
Daha böyle sevgi nasıl?
Severim. Severim Sergen'i.
Sevme.
Mazlum sevilir mi?
Mazlumu sever gibi.
Mazlum.